Arkadaşlar merhabalar. Şanlıurfa çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Şanlıurfa yine her zaman zor programlardan umarım denk getiririz, bulabiliriz. Ya da önerdiğiniz atlar iyi yerde gelir. Hepinize de iyi haftalar dilerim. Birinci koşu bununla da başlayalım. Plase başlangıcı. 5'i burada çıkartabilirler. 5 nolu safkanda iyi performanslar var. Grup içerisinde. Favorim. Yani bu 5'in yanına tuttuğunuz 1-2 at ilave edebilirsiniz plaselere. Bunlar 1, 3, ekürler sürpriz yapar gelirler. Ya diğer atlardan varsa gördüğünüz ilave edilebilir. Arap mıydı? Her şey oluyor. Olmaz olmaz yani. İkinci koşu altılı başlangıcı. Handikap 15, handikap 3. 4 yukarı gene bir Arap koşusu. Burada da 5 güzel yine. Hani ilk ayaktan risk alalım derseniz son yarışını tekrar edebilirse şayet 5 bu dişi burayı kazanabilir. Ezbert. Bu mesafeleri iyi koşan 8 yarışın AGF'si bende de kazanır da çıkıyor. 5'ten yarış gelmezse 8. Sonra diğer atlar artık. 1 gibi 3 gibi atları ilave edebilirsiniz ağır kilolu atları. 5 olmazsa 8, yani 5-8 bunlar olmazsa diğer atlar. Yani cazip bir tekle başlanabilir. 5 dolu safkan. Güvenmeyen 5-8 2 atla da geçebilir burayı. 2 attan birinin kazanmasını bekliyorum. Sonra diğer atlar artık. Üçüncü koşu. Şart 3, dişi 4 yaşlı Araplarda. Burada da 4. O da son koşusu başarılı. Ya bunlar da Şanlıurfa'da, Diyarbakır'da görüyoruz. Bazen hani kazandıktan sonra atı geri çekiyorlar. Yarışa hikayeden kayıt yapıyorlar. Öyle bir kayıt falan değilse bu Kaysbert son yarışı jokey artısı geçebileceği bir grupta 4 hala kazanırda çıkıyor bende. Bu da risk edilip tek kullanılabilir. Sürprize açık bir grup. Kalan grup 12-2 yarıştır kötü. 2'de start problemi var ve kilo aldı. Aslında şart 3'lerde kilo iyidir. Ancak yani start problemi de olunca 12 ve 2 düşebilirler birincilikten. Bunlar düştüğü zaman da Karamol'den bir at gelir. Yani dileyen AGF takip edebilir. Ancak yani %1'lik atların kazanma potansiyeli de çok net bir şekilde var. 12. 13. 14. böyle giden. Zor bir grup o yüzden. 4 umarım kayba koşmazlar atı. Hani birincilik mücadelesinde ise kazanması gerekir.
Adını duyamazsak sürpriz ihtimalli bir koşu. Gene de hani az at yazacaksanız 4'ün yanına 1-2 tane yukarıdaki AGF'lerden tuttuğunuz atı varsa ilave ediniz. Öyle geçmeye çalışalım. Ancak sürpriz de berbat çıkıyor. Bulmak çok zor. Arap yarışı. Dördüncü koşu şart 4 yamak 2. Burada da 4 hazır halde geliyor. KV8'leri yani üst gruplardan geliyor. Birçok at var burada. Hazır gelen 4, şart 5 kazanıp hazır görünen 1. Bu iki at arasında geçmesi gerekir. Sıkıntımız yamak yarışı. Bu da aprantiler, hatalar geliyor genelde. Yani mecburi tek atacaksak %55 itirazım yok. Kolay bir grup. Şart 4 normalde bu handikaplar şart 4 zor koşarlar. Gitmiyor, yani yarışa gitmiyorlar. Bunu yıl içerisinde gene göreceğiz. Umarım öyle bir şey yapmaz. Yaparsa biri yazmanızı tavsiye ederim. Sağlam gidelim derseniz. Devamında AGF takip edebilirsiniz. Bu tip atlar, hani buralar tabi diğer İstanbul'a göre falan nazaran bir değil. Yani ne bulurlarsa toplayacaklar. O mantıktan da 4'ün kazanması, şart 4'ü alıp yukarılara gitmesi çok çok normal. Yamak eksik yarış, şart 4 ciddiye almazlar yarışı dersek biri ilave ediniz. Rakip gördüğü mat oldu. Diğer atlardan varsa gördüğünüz tabi. 5. koşu handikap 14 dişi. Handikap 3. Burada 8, 6 ve 3 nolu safkanlar. Bunlardan birinin kazanması gerekiyor. Handikap şartından gidersek 8 kiloyu veren safkan durumunda onun kazanması gerekiyor. Eksik koşarsa 6, bu da eksik koşarsa 3'e kalırız yarışın favorisini. Bu 3 attan sonrası sürpriz, kim gelirse gelsin. Tutuyorsanız, varsa tuttuğunuz tabii ki ilave edin. Ama beklentim bu 3 at. Dahası sıralamamda 6, 8, 6, 3. 6. koşu Arap Meydanı tekrar geldi. Yani başta söyledik, bu Arap Meydanları zaten başımızın belası bakın. Kaysbertleri var, hiç koşmuyorlar. Olmadık yerde bir koşu yapıyorlar. Ya da bırakılıyor, çıkıyorlar, yatıyoruz. Burada 11 ve 4'ü yazmanızı tavsiye edeceğim. Direkt olarak 11, 4, 4, 11. Sebebi 8 dişi kilo. Bir de kilo var. Biraz da tempo atı. O da Kaysbert. Yazılırlar ama yani tek atmak çok kolay değil böyle atları, kilolu atları. O yüzden 4-11, 8-1 umarım yeterli olur. Yoksa herhangi bir at.
7. koşu şart 5-4 yukarı Araplar. Burada da 2 at ya da 3 at ön planda olur. Yarışın favorisi 2. Yalnız yarışı kazanmasını beklediğim at 7. Hazır gördüğüm at 7. Gazverti, Kaan Hakan. Ara verdikten sonra KV8'de yarış gösterilen, yani iyi durumda olduğunu anladığımız 3. Bugün burada yarışa gitmez, eksik koşar derseniz son ayak teki olarak 7'yi öneririm. Rakip 3, yazılır favorisi 2. Bunun da yarışları başarılı. 3-2'den sonrası artık iyice sürpriz. Bunlar 14 olabilir, 11 olabilir, ganyanlı gelirler. Yeriniz varsa ilave edilebilir. Bu kısa vade 6'da ikinci 11. Ciddi bir yarış yaptı, ikincilik aldı. İşte devamı gelir mi gelmez mi bugün hep birlikte bakacağız, izleyeceğiz, göreceğiz. Gene de yani dördüncü at olarak 11'i Aprantili 11'i işaretleyebilirim. Şanlıurfa hani tablodan görebildiğim, çalışırken görebildiğim atlar bunlar. Ama olmadık yerde, ummadık, beklenmedik bir atın gelme olasılığı her zaman var. Bu aklınızda mutlaka bulunsun. O yüzden de bütçelerinizi aşmayınız. Yani kendinizi üzecek rakamlara girmeyiniz kesinlikle. Ufak rakamlarla şans kurguları yapıp deneyelim. Tutarsa tutar, tutmazsa canımız sağ olsun, kurguları olsun. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.